Hepinize merhaba dostlar, yeni bir Growtopia videosuyla daha karşınızdayım. Bugün yepyeni bir seriye başlıyoruz. Elimizde sadece bir W L var. Bu bir W L'yi takaslayarak bir B G L'ye kadar çoğaltmayı deneyeceğiz. Vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Bu arada bu videoyu çektiğim gün yani Black Friday geldi şu anda. Ben normalde videonun bir kısmını çekmiştim de çöp oldu yani.
Beni kör et. Allah'ım beni kör et, kör. Allah.
Yani taşak geçiyorlar. Yani. Taşak geçiyorlar ya. Hadi ya. Gidecek şimdi. iki V L'lik item verecek. Site de güzelmiş bu arada, hoşuma gitti.
Allah razı olsun, kesene bereket. Allah daha çok versin sana. Çok iyi bir insansın gerçekten.
Güzel, bir tane bende sahip olduk. Hayırlısı. Hadi bakayım.
Hadi abi, Rayman olan abiden bir güzellik. Hadi be. Artık envanteri ne kadar büyükse, ne kadar item varsa düşünemedi yani. Evet. Bunun şu an fiyatını bilmiyorum. Bayağıdır kullanmıyorum. Şimdi abi burada yanına gidebileceğim bir adam kalmadı. Da bunu yapacağını sanmıyorum ama bakalım. Olur. Şu an işte bu itemin ne kadar olduğunu da bilmiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi baktım. Baktım vardı, onun fiyatı on altı W L falandı. Şu an yirmi W L'ye sahip olduk. Burada bakıyorum. Ee, harbiden böyle olması lazım fiyattan, bilmiyorum da. Evet. Bir beş dakikadır falan deniyorum. Kimse takas yapmadı hala. Zorlu bir yolculuk olacak gibi gözüküyor ya.
Birazcık uğraştık. Hadi. <laughs> Evet dostlar, şimdi geldim. İlk bölümümüzde fazla bir şey yapamadık. Şöyle şuraya bırakacağım ben aldığımız şeyleri. Abi bir W L ile başladık. Şu an elimizde otuz bir W L. Ve nerede o? Tam bir pet var ya. Nerede lan bu? Abi. Envanterin böyle olması çok kötü bir şey ya. Heh. Bir de bu pet var elimizde. Bu da iki üç W L bir şey zaten, bir bok etmiyor. Yine güzel ya. Bu bir otuza katladık yani parayı. Ama zor bir seri olacak gibi. Daha bu fiyatlarda kimse bir şey takaslamıyor anasını satayım. Şimdi on D L'lik bir itemimiz olduğu zaman kim takaslayacak ki? Bilmiyorum. Belki serinin miktarını düşürürüm. bir W L'yi on D L yapma diye. Sonra on D L yaptıktan sonra da onu da çekilişte size veririm. Bu kadar da video. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. elli D L'lik çekilişe katılmayı unutmayın. Her videoda elli D L çekilişimiz var. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.